Rüyada kalemtıraş görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kalemtıraş görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kalemtıraş görmek. Kalemtıraş yeteneklerinden dolayı kıskanılan oğlan çocuğuna, elinde kalemtıraş görmek, akıllı bir çocuğunun olmasına ya da eşinden ayrılmışsa tekrar ona dönmeye delalat eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.